Meryem sana mı geldi? Söylemem canım kimseye. Gerçekten kamyon çocukla mı kaçmış?
Onunla gelmiş İstanbul'a. Sonra çocuk bunu bırakıp gitmiş.
E tabii polisten kaçıyordur.
Ne polisi?
Aa, senin haberin yok mu? Hani Meryem'i evlendirecekleri adam var ya, Mustafa Yalçın. Kamyon çocuk bu adamı dövmüş, adam komalık olmuş. E şimdi polis de her yerde onu arıyormuş.
Hadi canım. Bizim kızın bunlardan hiç haberi yok. Çocuk hiçbir şey söylememiş. Bak Seda, tekrar söylüyorum. Sakın amcamlara falan bir şey söyleme, tamam mı? Sonra o ona söyler, bu ona söyler. İsmail amcanın kulağına gider vallahi. Sonra kızı söküp alıp götürür buradan.
Ya çocuk muyum Nagihan abla? Tamam dedik ya. Bak Meryem'e söyle, bozuluğa geri dönmesin ha. Vallahi ortalık çok pis karıştı.
Ne yapıyorsun sen orada? Mesai saatinde telefon yok demedim mi?
Kapatıyorum. Hadi Sema abiye selam söyle. Nehir'i de öp benim için.
Tamam söylerim. Bak sen de bir şey olursa bana haber et, tamam mı? Amcamlara çok selamlar. Rüzgar Bey, kusura bakmayın, çok önemli bir telefon konuşması yapıyordum da.
Ha benimle ilgili bir şey mi?
Yo, estağfurullah, ben niye öyle bir şey yapayım?
Bakım eviyle alakalı.
Değil aslında.
Niye bana söylüyorsun o zaman?
Mesai saatleri ya.
Alt tarafı bir telefon konuşması. Ben de ara ara telefonda konuşuyorum yani. Sorun yok. İyi. Kolay gelsin.
Gelsin.